La lay la lay, la lay la lay la lay, lay la lay la lay, la lay la lay, lay la lay la lay, lay la lay la lay, la lay la lay, lay la lay la lay, lay la lay la lay, la lay la lay la lay, lay la lay la lay. Aklımdasın, aklımda olduğun kadar uzakta. Kalbimdesin, gittiğinden beri kalbim arafta. Yanımdasın, ruhun anbean benim yanımda. Karşımdasın, oturuyorsun yüzük verdiğim bankta. Her yolu deneyip ulaşmaya çalıştım sana. Yapamadım, yetişemedim kızım senin hızına. Suçum neydi benim affedilmez ne günah işledim. Hayatımda en fazla seninle olmayı düşledim. Dön gel bana, cezamı binlerce katıyla çektim. Sevdim seni, seni de kendi ellerimle kaybettim. Sen sevmesen bile sana aşkımdan ömrümü verdim. Ahirette beni bul diye hakkımı haram ettim. Bu kaçıncı haykırış oldu sana tekrar gel diye. Döneceksin ya bana ya da nefessiz bedenime. Ağlayacak gözyaşı dökeceksin pişmanım diye. Ama çoktan gitmiş olacağım cehennemin dibine. Fotoğrafın ölüm olsa bile durur hep elimde. Ölüm olsun fark etmez bu sefer koyarım kefene. Aşığım lan, aşığım seninle ilgili her şeye. Dön ne olur, sensiz oluyorum her gün harabe. La lay la lay, la lay la lay la lay, lay la lay la lay, la lay la lay, lay la lay la lay, lay la lay la lay.